Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar eee Driving School Sim oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bu oyun. Dün, dün de multiplayer oynamıştık zaten. Hmm, Açmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, kanalıma abone olun, videoyu beğenin, canlı derslerinde var. Gördüğünüz gibi şuradan da karakter arabası seçelim. Bu olur mu? Bence olur. Bence işte mat yapalım ama. Mat. Tamam. Bunu select. Select dedik bunu. Multiplayer. Multiplayer. Consent. Aşağıda Mi Xiaomi Mi on T servis. Join Rome. Paris Rome gece konsept. Ona gidiyorum arkadaşlar şu an. Onun odasına gittim. Açılıyor şu an arkadaşlar. Odaya gidiyorum. on dakika olacaktır video ya da beş dakika falan olacaktır. Çünkü canlı dersin teneffüsü çabucak bittiği için şu an neden giremedik? Neden giremedim? Neden giremedim ben arkadaşlar? Arkadaşlar çıkın.